Az kaldı az.
Tamam değil mi? Enes.
Kolay gelsin.
Güzel arabaymış be.
Arabalar. Vallahi araba olur
Çok var abi.
Sen bu kadar arabaya. Abi kredi çeksem iki yüz milyar alırım ben bak.
Arabalar yazdı. Bunların hepsi Fener için diyecekler. Herkes arabalara bakıyor. Baksana. Maltepe Mahallesi. Sakaryalıymış adam.
kırk bir. Plakaya dikkat et.
altmış üç.
Niye bakıyorsun? Baksana. Oğuz abi sen şuna bakar mısın ya? Bu ne abi be?
Mercedes mi?
Bu tek tek oturuyor onlar. Onlara da mı? Tek tek niye oturuyor?
Bir milyar.
Ulan ne seksen milyar be.
Abi vallahi anahtarlara bak harbiden şaka gibi ya.
Bakalım daha aramadım.
Abi o iş bende, aradım ya.
İnşallah hadi bakalım.
Şimdi bir tane de şey yaparız. İçeri girerken ne? Ben anlıyorum.
Ya amcam ya.
Siirt ev Siirt yani.
Siirt döner.
Kim o yapan?
Enes.
Allah de.
Salgın sebebiyle dört aya yakın bir süredir e, kafemiz kapalı. E, bugün bir Temmuz olarak e, ilk açılışımızı verdik, ilk siftahımızı bugün yaptık. Tabii devletimizin bize göndermiş olduğu genelgeye uyarak, işte dezenfektan, ateş ölçer, aralık ve mesafelere uyarak bugün ilk e, siftahımızı yaptık. Bunun sonucu tabii çok e, zorlu bir süreç geçti. dört ay yakın bir süre kapalıydık. Bunun sonucu olarak tabii diğer internet kafeler gibi diğer işletmecilerimiz, diğer arkadaşlarımız da bayağı bir yıprandık. Ee, işte Covid on dokuz salgınıyla mücadele ediyoruz. Ee, müşterilerimizin sağlığı bizim için her şeyden önemli. İşte gördüğünüz gibi maskeler, dezenfektan, ateş ölçer, aralık ve mesafeler. Bunlara uyarak bugün dükkanımızı açtık. Ee, bunun inşallah devamı bu şekilde gider. Bu hastalıkla mücadele açısından bu şekilde devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Şimdi şöyle, bizim tabii ilk kapandığımız süreçte fiyatımız iki buçuktu. iki buçuk T L'ydi. Tabii pandemi sürecinde biliyorsunuz öyle çok büyük bir zam yapmadık. Bir elli kuruşluk bir zam yaptık. E, saatimiz üç lira oldu. üç lirayla müşterimize hizmet ediyoruz. Devletimizin e, salgından önce bize göndermiş olduğu bir genelge vardı. Bu genelgede işte bende kabin vardı. Kabin istemiyorlardı. Bunun sebebiyle biz kabinleri kaldırdık. Ve devletimizin gönderdiği genelgeye göre bu şekilde aralık mesafeler bir buçuk metre olacak şekilde yaptık.
Dezenfektan işlemleri e, e, deterjanlı su, çamaşır suyu ve bunlarla sürekli olarak gece gündüz dezenfekte ettik. Ayrıca belediyemiz sağ olsun temizledi, dezenfektan ekibi gönderdi. Bu şekilde dezenfekte ettik. Ayrıca müşterimiz her kalktığında klavyeler ve mouse'lar e, temizlik malzemeleriyle temizleniyor.
Normal günlerde iki günde, üç günde bir sürekli arkadaşlarımıza stres atmak için geldiğimiz bir internet kafe. Sakarya'nın bilinen ve e, güzel bir internet kafelerinden biri ve biz de sürekli geliyorduk. E, bir Temmuz itibariyle bugün itibariyle açıldığını duyduk ve hemen internet kafeye geldik tekrar stres atmak için. Aradaki mesafemizi koruyoruz. Devletimizin koyduğu kurallara uyuyoruz. Hijyen olsun, aradaki mesafe olsun, hepsini yapıyoruz. Devletimize tekrar teşekkür ediyoruz. Girişte e, el dezenfektanı var zaten, e, göründüğü gibi oraya bir aparat koymuşlar. Oradan dezenfektan ve ateş ölçerle ölçtükten sonra masalarımıza oturuyoruz. Bence e, burası zaten yani yeni olan bir şey değil, sürekli temizliğe dikkat edilen bir internet kafeydi. Hala da çok titizlikle, işletmecisi olsun, çalışanları olsun çok titizlikle yapıyorlar işlerini.